Yoksa, yoksa.
Oh, blow the man down, bullies, blow the man down. Blow the man down. Blow the man down, bullies, blow him away. Give me some time to blow the man down.
Abi dur, nickler çok iyi. <laughs> Abi dur. Oha! Oğlum karşı takımda bir milyon Caitlyn var lan. bir milyon. Yani nasıl bir derdin var da Caitlyn'e bir milyon kastın ya. Aynasız Caitlyn. Hem de bir milyon. Yememiş içmemiş. bir milyon kasmışlar.
Hayır, kostümü de aynasız Caitlyn.
Kost.
Aynasız Caitlyn, aynasız Caitlyn.
<laughs> Harbiden aynasız Caitlyn, aynasız Caitlyn.
Tamam, en, en Caitlyn sensin ya.
Tamam abi. Cobra otuz bir. F F on beş please. Kha'Zix S Carry. Ama Galaxy Katili Zed oynuyor. İsra Hadi. Abi bu oyunda en iyi nick oyunu kime veriyorsun ha?
Abi ben emeğinden yok, ben Cobra otuz bire veriyorum.
Aga ben Abi ben bak ne yapardım, ne yaptım biliyor musun?
Hiç umurumda değil.
Biraz düşündüm. F F on beş please'de bir düşündüm. Ona vermek istedim. Ama ben de Cobra otuz bire veriyorum abi.
Abi en can alıcı o değil mi karşıda?
Abi etkiledi.
Böyle?
Beni şahsen etkiledi abi. Şu an kız olsam etkilendim. Bu kadar basit.
Vay Cobra.
Yani kız olsam etkilendim abi, bu kadar. Bugün aklıma ne geldi biliyor musun? Bak bir tane gofret vardı. Biz küçükken. Nasıldı biliyor musun? Gofret bir tarafı bildiğim bisküvi, diğer tarafı da çikolataydı ve üzerinde de Scooby-Doo vardı. Bak benim yaşımda olanlar ya da benim yaşlarımda olanlar.
Un kurabiyesi, kurabiyesi gibi.
Abi hayır değil.
Böyle turuncu bir şey değil mi ya?
Hayır yeşil. Yeşil bir bakın.
Yok, hatırlayamadım.
Yeşil bir kaptaydı. Bakkallarda bir dönem satılıyordu. Üzerinde Scooby-Doo vardı ve bir tarafı bildiğin hani böyle bisküvi şeyin, diğer tarafı da çikolataydı. Ve tadı hayatımda yediğim en güzel şeylerden biriydi. Gofretlerden biriydi. Yani onu eğer onu biliyorsanız yani gerçekten bu hayatı yaşıyorsunuz demektir. Onu acaba niye kaldırdılar? Onun tadı çok güzeldi ya. Her güzel şey gidiyor abi. Her güzel şey gidiyor. Videoya da başlamadık ama dur başlayacağım. Merhabalar dünyanın en güzel insanları. Ben Abdullah Çağın. Bugün full A P Morgana Jungle oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler. Tatam ta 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 ta.
Abi yirmi yedi bin kişinin şifresi çalınmış, doğru mu?
He, onu duydunuz mu ya? Vatan Bilgisayar, Vatan şeyi yayınlamış ya. yirmi yedi bin kişinin şifresi e, çalınmış hesabı. Olaya bak olaya.
Olaylar olaylar.
Oğlum şu an mesela diyelim ki Vatan özelinde konuşmayalım. <laughs> Ama direkt isim verdim. Çok saçma. Evet, oyuna devam. Abi şifre çalındı ya. Gerçekten bununla kredi kartı bilgilerine ulaşıp istediğin gibi kullanabiliyorsun değil mi?
Kullanıcı adı şifresine ulaşınca işte siteye girebiliyor.
Hesabına da ulaşabiliyor mantıken.
Aynen, aynen öyle. Kredi kartı bilgileri kayıtlıysa falan bence
He, o zaman burada faydalı olan ne? <laughs> Kredi kartı yerine banka kartı kullanmak. Çünkü banka kartı bilgilerine ulaşsa bile şifre geliyor her türlü. Senin telefonuna geliyor ya. Ee, bildiğim kadarıyla şey, kredi kartlarında sen satın alırken şifre istemiyor bazı kredi kartlarında, hatta çoğunda.
Aynen o, o üç D security mi ne deniyor? Bir tane var.
Evet, banka hesaplarında üç D security var. O yüzden de senin telefonuna kod gelmeden satın alma işlemi başlamıyor. O yüzden kredi kartı kullanmak yerine banka kartı kullanmak daha mantıklı. Şimdi diyeceksin ki param olsa zaten banka kartı kullanırım. Aynen öyle, doğru, haklısın. <laughs> Hiçbir şey diyemem. Lavuk kredi kartını zaten para olmadığı için kullanıyor. Geldi bu arada. Aha, söylesene oğlum.
Oh!
Tamam, evet, evet. Devam, devam.
Pardon, ben sohbete dalmışım.
Gelsin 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 gelsin. Gir gir gir. Gir. Acıma. Tamam, gelme. Gelme Eren, sakın gelme.
Ya.
Eren sakın gelme.
Soluk, soluk atıyorum ben buradan.
Şifa, flash'ı var mı bunun? Hayır gelme Eren, gelme. Adam sana oynuyor hala. Ee, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Bir de preme saldırmaya çalışıyor hala. Nereye gidiyorsun oğlum? Bana bak bana. Aha. Geliyorum oraya. Kha'Zix görünümlü yedi yüz K. Geldim. Ve ne oldu lan? Niye böyle bir şey yaptın lan? Sen var ya Galio. Sen sen gerçek bir oyuncusun. Seni buradan övüyorum. Arda ekrana ekrana Galio için kocaman bir kupa koysana. Kupanın üzerinde de Galio yazsın. Mutlu olsun çocuk. Ben de sırf bu kupa yüzünden adetten böyle son vuruş. Adetten birkaç milyon alalım hemen. Last hit yaptım. Hiçbir şey yapmadım. Bu kim lan? Gel abi. Gel abi. Gel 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 gel. Sıkıştı bu. Flash atacak. Tamam, güzel. Size bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir şey olacağını düşünmüyordum. İşte bak bazen boşuna ne demiş abi? O ilkokulda videosu çekilen çocuk ne demiş? Sonunu düşünen kahraman olamaz. Orada ne olacağını bilmiyordum. Öldüremeyeceğimizden de emindim ama yine de gittim. Ve adamın flash'ını aldık. Şu kadar minnacık yerde hayat felsefesine bakar mısın? Yani siz bu olaya şey yapmayın, takılmayın. Büyük resme bakın. Bir şeyleri yaparken sonunu düşünmemen gerekiyor. Sonunu düşündüğün zaman yapamıyorsun çünkü. Ya. Şimdi diyeceksiniz ki çocuk ne diyor diye düşüneceksiniz. Boş verin. Like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız çok iyi olur. Ha şimdi gelelim oyuna. Oyun başlamışken hemen rünlerimizi <laughs> ekranda göstertelim. Kara Hasat rünüyle girdim ve bu oyunda geberene kadar full yetenek gücü kasacağız. Yani A P. Ee, biliyorsunuz böyle absürt şampiyonlarla jungle oynamayı zaten seven birisiyim. Ve Morgana'yı kesinlikle hepinize tavsiye ediyorum. Bakın Morgana bu oyunda en eğlenceli karakterlerden birisi. Ciddiyim. Oğlum adama bir Q atıyorsun, bilmem on saniye boyunca hareket edemiyor. Çok iyi oğlum, çok iyi. Dur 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 dur, Zed'i keseceğim, dur.
Bu arada
Dur. Ne yapıyor Hazır mısın Eren? Hazır. Hazır mısın Eren?
Hazırım, hazırım. Sıçratıyor mu? Sıçratıyor.
He, Eren hazır mısın?
Sıçratıyor.
Hayır, şu sıçraya gerek yok.
Hazırım.
İzle şimdi. Hazır mısın?
Hazırım.
İz, izle. <laughs> Ya hayır ya. Sonradan fark ettim ya. Fuck. Niye böyle oldu ya?
Neyse.
Niye böyle oldu ya? Neyse zaten ultim açık değildi. Bilerek yaptım bu arada. Şimdi altı level olmak için hızlı bir şekilde jungle'da kasmanız gerekiyor. Yampiri yengeç jungle'ın ekmeğidir bu arada. Kendinizi harcattırın, yampiri yengecinizi harcattırmayın arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şey...
Arkadaşlar iki kural vardır, değil mi? Bir, totem support'un harçlığıdır.
Abi...
İki yan.
A, bu arada kesinlikle öyle. Totemler support... Abi totem support içindir.
Aynen öyle.
Yani totemi support kırmalı abi. Onun o ekmeği, anladın mı? Yani akşam evine gittiğinde çocuklarına ne yedirecek? Topa geleyim mi Eren? Ne diyorsun?
Gel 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 gel.
Tamam geliyorum. Arda senden böyle sanki Morgana jungle yapıyormuşum da topa geliyormuşum müziği istiyorum. Anladın mı? Bu, bu müziği istiyorum.
Ha, dive mi atıyoruz? Tamam, dive atıyoruz.
Yok dive, dive atarsak bu bizi keser mi? Bilemiyorum. Bak şöyle sen şuralarda takıl ki diğer heh, bu tarafa doğru kaçmaya çalış. Aynen aynen aynen. Vur. Öldün ama.
Ölmedim. <laughs> O birisi var şurada.
Allah kaç. Eren kaç. Eren kaç. Eren kaç.
Kaç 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 kaç.
Olmadı Zed. Olmadı. Olmadı Zed. Güzel. Şimdi oldu ama. Şimdi. Vur vur vur. Ne olur sen ye.
Abi.
Vur. A Oğlum sen nesin lan?
Nice.
Sen nesin?
Takım oyunu bu. <laughs>
Takım toplan. Bir dakika. Bir dakika. Telefonum çalıyor, bir dakika. Ne? sıfır beş yüz yetmiş dört yedi yüz elli altı altı yüz bin beş yüz dört. Bir dakika. Bir dakika dur.
Ciddi değil.
Abi ciddiyim. Telefonum çalıyor. Bir dakika dur. Alo? Alo? Evet. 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 Dark Passage, evet. Evet evet katı katılıyoruz. Evet. Ee, Renekton, Renekton and me. And I.
<laughs> Yes yes of course of course.
<laughs> Yes.
<laughs>
Yes yes of course. Faker. Faker. Are you player?
I love Faker abi.
I love Faker. Everywhere, every time. Abi işi çözdüm abi. Hadi bakalım. Şimdi ne diyeceksin? Kardeşin sana takımı çözdü. Yarın abi bak günlüğü seksen eurodan pay ba- başlıyorsun abi. Ne diyorsun? E-sporculara yemek yapacağız. <laughs> Şeyde Gaming House'da e-sporculara yemek pişireceğiz.
Ha.
Peki sence şimdi ben o Zed'i kesmez miyim?
Yaparım.
Arda. Arda. O Zed'i o Zed'i tek çırpıda, yok tek çırpı denmez ona, bir çırpı denir. Tabiat katili Rasher. Gelmişken bir milyon alalım. Geliyorum abi. Şimdi o, ne oluyor lan? Tamam gel. Vay stun yediğimi zannettin he? Tamam zannetmemiş olabilirsin, okey. Bu lavuk güzel oynuyor, fena değil yani.
Ben orada adamı denedim bilerek. Size şunu söyleyeyim başta. Öncelikle like atmayı unutmayın da ondan sonra... E, Morgana oyuncuları ikiye ayrılıyor. Jungle'da oynarken özellikle. Birisi Q'yu fullleyen, ikincisi de W'yu fullleyen. Şimdi size şunu söyleyeyim. Yani ikisi de çok farklı değil. W'yu niye fullliyorlar? Evet, evet fazla hasar versin. Bir de bu jungle'daki canavarları vurdukça e, bekleme süresi azalıyor ve seri bir şekilde atabiliyorsunuz. Ama Q'yu niye fullliyorsunuz biliyor musunuz? Abi Q'ya üç tane veriyorsun ya, adama yarı can vuruyor biliyor musun? Yarı can. Hem cooldown'u azalıyor hem de öyle bir vuruyor ki Q'la. Yani oyun birazcık late'e kalsın. Adama W atmadan sadece Q ile öldüreceğim. Yani bunu Morgana oyuncuları iyi bilir. Böyle diyeyim de böyle arkama Morgana oyuncularını da alayım bari. Tam şurada. Olabilirdi. Ne yapıyorsun lan burada? E, iki, iki kapanı da yedim. Şimdi ne oldu? Burada biri var. Tamam güzel. Yedi stun'ı. Bu, bu arkadaş ölür. Uş. Vur abi vur. İşte böyle. İşte böyle. Şimdi A D carry'e dön hızlı bir şekilde. Hayır, A D carry'i boş verin arkadaşlar. Red var. Siz takılın, ben red alacağım. Tebrikler, açgözlü bir jungle oldunuz. Hemen şu red'i çal. Ve şöyle şuraya bir ward at. Şimdi Efsun Rün'ün evladını çıktık. Ondan sonra sihirbaz papuçları çıktık. Bir tane de kronometre alıyoruz ve hemen topa doğru gidiyoruz. Neden? Çünkü top bizim premiz. Her zaman prene oynayacaksın abi. Tüm lane'lere gideyim de ay tüm lane'leri kast. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Yok.
Gerçek bir jungle oyuncusuysan sadece prene gidersin. Tüm farmları da alırsın.
Zaten ya kill aldırmak için değil, farm almak için gank atıyorsun.
Aynen öyle abi.
Abi late, late'leri kalacak.
Tık yedin onu, bakıyorum da Zed bir yerinde kaldın. İzle şimdi. Nasıl ya? Ben olsam ölmüştüm. Ah lavuk.
Evet.
Gel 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 gel. Gel. Stun lan oğlum. Güzel. Size bir şey... Olaya bak. Hadi Gragas. Neydi bu? Galio. Vur. Aynen öyle. İşte bu abi. Bak yine takım oyunu. Bak yine takım oyunu. Kendimi bir puzer gibi gösterdim az önce. Gördünüz. Bunu da güzel düşünmüştüm ama. Gal Galio. Vur Galio. Adamsın. Sana yardım edemeyeceğim Zugo. Gerçekten ben bir körüm evet. Olsun, en azından kaçtı. Allah kahretmesin. Nasıl oyun? Kaliteli oyun. Evet, demin izlediğiniz muazzam skill'lerden sonra hemen base'imizi atıyoruz. Ama bazen bilerek atıyorum. Hani böyle karşı takımı ölçmek için falan filan işte bahane uyduruyorum. Bu arada böyle jungle'da oynamamı istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Bekliyorum. Yorum kısmına in. İndin mi? Bak oralara. Bak. Çoğu kalpli değil mi? Çünkü seni seviyorum. Geldim bu arada. Hemen şifa atma be kardeşim. Bak. Bak kaçtın. Uş. Lan nasıl Yuumi'ye kaldı? Ultim gitti. Ultimi geri ver. Riot ultimi geri ver. Ana kilo Yuumi'ye kaldı bir de. Oğlum beş asistimiz var lan.
Öldüm. Allah kahretmesin, öldüm. Bu lavuk niye böyle garip hareketler yapıyor ya? Caitlyn.
Işınlanım yok ya, gelemeyeceğim.
Şov yapıyor ha. Kulenin altında şov yapıp duruyorsun.
Şu an aynası Caitlyn. bir milyon Caitlyn var ya şu an, onu kanıtlamaya çalışıyor.
Evet evet yani. Kule altında garip hareketler sergileyip duruyor lavuk. Baksana ya. Tamam oğlum, anladık, kule altı.
Bir şey diyeyim mi?
Kule altında mı yaptın bir milyonu ya?
Işınlanım dönünce, ışınlanım dönünce şu botu bir dörtlememiz, beşlememiz yok mu? O Caitlyn'i bir öldürelim.
Abi var da gerek yok. Ben buna zaten birazdan bir stun koyacağım, ölecek. Ben hayatımda bu kadar basit spell kullanımı görmedim. Bak bana üç kişi girsinler. Bir çalıda üç kişi girsinler. Şifa atmam oğlum. Flash da atmam. Şuradan geldiğimi gördüğü gibi şifa attı lavuk ya. Tamam. Caitlyn, bak emin ol bu hayatta en çok sen yaşayacaksın. Hepimiz öleceğiz, sen yaşayacaksın. Ve hemen ne yapıyorsunuz? Evet, karşı jungle'a giriyorsunuz. Şöyle hemen şunu şuradan alıp mid'e gidiyoruz. Galio çık, Galio çık, Galio çık, Galio çık, Galio çık, Galio çık. Uş, öldü bu.
Hı.
Ee, bak işte bak, bak bu tatlı oyuncudur. Niye biliyor musun? Abi ben gelmişim. Böyle iki gram hareket yapmaya çalışıyorum böyle. Yani sizin karşınızda böyle. Lavuk bak. Ne güzel saldı kill'i bana. Heh, böyle abi. Ben ona salıyorum. O bana salıyor. Buna da it is game, this is game deniyor yani. Caitlyn de şov yapsın anca. Caitlyn. Bak. Yok. Olmadı bu.
Abi
Ne oldu? A D carry'ni korudun he. Bak izle şimdi. Bak geliyor. Ama ayıp. Ama ayıp bak. Ulti attım ona. Seni o kadar övüyorum. Oğlum üç dakika övdüğüm dördüncü dakikada garip hareketler yapıyor ya. Kimseye övmeyeceğim artık ya. Kıps. Harita ne oldu? Alev oldu. Severiz. Alev. Bekle Zhonya'm çıksın, ondan sonra gerçek jungle oynayışımı yapmaya başlayacağım. Baksana.
ben de kuleyi itiyorum zaten.
Baksana ya. Ne yapıyorsun oğlum benim jungle'ımda? Ne yapıyorsun? Bu arada yarı can yedim. Bak. Yarı can. Yarı. Aa, öldüm galiba. Öldüm galiba. Öldüm. Yemin ediyorum bu oyunu oynamak istemiyorum ha. Arda Allah aşkına videoyu kapat. Hadi kendinize çok iyi bakın, bay bay. Abi az önce ne olduğunu anlatmak istiyorum. Gerçekten içimde ukde kaldı. Böyle hani şey olur ya böyle. Böyle ağlayacak gibi olursun. İçin dolar, birinin sormasını beklersin. Ne olur sorsana anlatayım, ne olur.
Apço ne oldu ya?
Bak ne oldu biliyor musun? Abi orada bak Zed'i folloş etmişim. Lavuk var ya kurtlara ölüyordu. Yemin ediyorum maskara ettim onu. Abi ettim. Ultim olmadığı için ve Caitlyn vurduğu için öldüm. Bir de ignite attılar.
Aga be.
Bak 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 bak. Bak buna vuruyormuş gibi yapıyorsun. Bak soldan Zed geliyor ya, bak şimdi. Bak. Yok soldan Zed falan gelmiyor. Şöyle girmiyorum. Yuumi gel. Gel Yuumi gel. Girmiyoruz bunlara. Yu, oğlum Q tutmadı. Bu ne demek biliyor musun? Allah o Q'nun tutturmuyorsa bu şey demek. Oraya girmeyeceksin abi demek. Tamam abi orada demek ki ben öleceğim. Eren ne yapıyorsun lan orada?
Bak işte. Şansı gördünüz mü olan olayı?
Çok korkuyorum.
Ne oluyor lan?
Oh, oh.
Attım sana bu ildi. Şu ildi. Shield.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İki ulti.
Shield. Shield. Ha, shield değil.
<chuckles>
No, yardım lazım. Yardım lazım. Yardım lazım. Yardım lazım. Ya.
Abi geliyorum.
Öldüm abi.
Gelmeye çalışıyorum ama. Şu tarafa doğru kaçabilir misin?
Allah rızası için yardım lazım ya. Ümmeti Muhammed yardım.
Ey ümmeti Muhammed.
Ah.
Hop hop.
Oh, vur vur. Zed burada. Zed aç. Herkes bana vursun. Bak anasını satayım. on beş kişiyiz. Caitlyn gelip headshot attı bana, gördün mü?
Galio da kafasına yumruğu bastı.
on bir asistim oldu lan. Evet arkadaşlar. Yani sizi... Ne oluyor lan? Bu kim? Yok oğlum, sana mavi falan yok. Normalde bu kadar manalı bir jungle base atar. Biz atmıyoruz. Çünkü biz aç köpeğiz abi. Bu kadar basit. Şunu da unutmayın. Bu hayatta aç köpek olanlar kazanır. Yani yırtıcı olacaksın, anladın mı? Rün olan değil ama yani gerçekten yırtıcı olman lazım. Öyle yerinde durursan hop ekmeğini kaparlar. Rasher'dan da hayat dersleri. Bilmem kaç. Neymiş Eren? Bak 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 bak.
Elini ensene vurup elindeki
Caitlyn'i gördün mü? Bak bak geliyordu, geri döndü bak.
Yerinde durursan eline vu-, ensene vurup elindeki ekmeğini alırlar.
Ne diye alırlarmış?
Sonra da yerinde durma aslan diye.
Hop hop hayır lan hop diye ne yerinde <laughs> durmazsın diye.
Oğlum bu ne lan? Sıçrattı bu. Gerçek mi yalan mı? Korktum.
Geldim mi de geldim mi de aynasız Caitlyn. Bak bayağı aynasızsın he.
Ona ben de geliyorum. Aynı ben de geliyorum.
Allah kahretsin öldüm ama. Dur. Tamam, aynasız Caitlyn'i kestik beyler. Herkes bana flash atsın, tamam mı?
Ulan.
Allah da belamı versin. Herkes sen de bana flash at.
Evet, hemen Zhonya'dan sonra Morellonomicon'a geçiyoruz ve unutmayın, kontrol totemi hayat kurtarır. Kontrol totemini alın. Paranız oldukça alın. Mesela ben bir e-sporcuyum ve kontrol totemi kullanıyorum. Ve buradan atlayamadım. Ama kontrol totemim var.
Yardım.
Abi orada fight dönüyor ama benim mavi <laughs> almam gerekiyor. Ben gelene kadar... Oha. Helal.
Oha.
Helal. Geleyim mi? Öleceksin diye gelmiyordum.
Gel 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 gel.
Ama aşağı aşağı. Evet aşağı.
Korkutuyorum kendimi.
Kovalamıyor bu lavuklar. Niye böyleler? Tamam olsun. Gir abi ejdere. Gir ejdere, acıma. Bir an korktunuz değil mi? Bir an korktun. Arda orayı böyle slow göstersene, tam böyle skill attığı kısmı. Kötü oldu. Kaçın abi, çıkın oradan. Çık abi. Çık abi, ben W koyup duruyorum da hiçbir boka yaramıyor. Hop şıp öldün. Dünyalı dostum sen de öldün. Yoksa. Yoksa. üç yok. Ye ulti. Yok. Where is my fucking beşte? Ya kim aldı lan? beşte beşimi kim aldı?
Ben almadım. Hmm, çaldı.
Oğlum kim elledi lan beşte beşimi? Bakıyorum abi. Bakıyorum kimin kim çaldı lan? Ya Arda sana <laughs> zahmet ekranı bir beşte beş yazsana ya Allah aşkına. Hatta arkaya da böyle Allah ne oluyor lan?
Attık pentayı artık tabii de.
Bak şimdi izle. Ya yedi onu.
Evet, hemen base'imizi attık ve Morellonomicon'umuzu alıyoruz. Morellonomicon'dan sonra alacağımız item istediğinizi alın.
Ne?
Çok da önemli değil. Vallahi ben Rabadon alacağım. Hatta şu an param var diye infilak gömeceğim bir tane. İnfilak gömdük. Şimdi Rabadon'a gideceğim. Niye? Ben açgözlü bir jungle'ım. Bu kadar basit. Çiğcem, ben bu lavuğu kesebilir miyim sence?
Ölümün dansı var. Kesersin çok rahat.
Ke- çok mu rahat? Eminsin yani. Sana güveniyorum Eren.
Onun iki bir. Ha ya sen Rusher'sın kanki.
Gel buraya gel.
Vur ona, vur ona, vur ona.
Gel buraya gel.
Yaşamaz o, yaşamaz o.
Öldü bu, öldü. Hadi.
Oha.
Öl lan. Heh, tamam güzel. Bak bak bir de Ignite atıyor ya. Oğlum Ignite'lı Swain oynayan var mı lan harbiden?
Var mı?
Hile.
Ah!
Anasını satayım, kapat.
Bak.
Ne oldu aslan parçası? Penta mı geliyor?
Dikkat et, dikkat.
Penta mı geliyor?
Aha.
Evet. Altıma kapan koy gerizek. Oğlum bu Caitlyn kaç K acaba? O da yedi. Where is my fucking beşte beş?
O.
Gel buraya. Arda şunu tuttursana bir, yakala şunu. Ve
Oy! <chuckles> Sonunda.
adamı var ya. Adamı yakalarlar ve bırakamazlar. Yani şu an tüm dünyaya bir şey söylemem gerekse derim ki abi, abone olmayı unutmayın derim abi.
Blue var burada.
Bu kadar basit. Tüm dünyaya bir şey demem gerekse şu an abone olmayı unutmayın derim. Bir de şey var. Bugün sizlerle. Bak bugün sizlerle bak ben buna tavım. Bakın benim beş yüzden fazla videom var. Hiçbir videomda bugün sizlerle dememişimdir. Ya belki troll olarak söylemişimdir dalga geçmek için. Ama gerçek ciddi bir şekilde asla söylemem. Bugün sizlerle mi? Bugün sizlerle, yarın başkasıyla o zaman. Tak yedi o. Hani oyunun başında bir şey söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? Demiştim ki Q atarak adama tek atacağız. Bak işte bu. W fullüyorsun ne oluyor? Zaten Q'la bir tek atıyorsun direkt. Aa, sana şey vermeye çalıştım ama. Oha öldüm. Çok fazla hasar yedim. Çok fazla hasar yedim.
Tamam tamam. Arkamda kal. Gireceğim şimdi.
Yo hayır hayır bekle bekle bekle. Çok param var Eren. Base atalım mı? Öleceksin öleceksin öleceksin.
Bak şimdi bir şey yapacağım.
<laughs> Dur.
Neden bunu yaptın Bena?
Neden harbiden? Bak şimdi. Tık, ne yapıyorsun lan burada? Kerata. Öldün. <laughs> Tak bunu da aldık. Kaçıncı alevimiz? İkinci alevimiz. Bir alev sonra.
Kanka Yuumi'ni getiriyorum.
Bak şimdi bak aç alfa gri Pyke'ı gördünüz mü? Şurada şu an. Evet devam etsin. Evet. Evet. Yese direkt tek yemişti, ben size söyleyeyim. Yese. Vay. bir milyon Caitlyn he? bir milyon Metline. Arda aksiyona hazır mısın Arda? Aksiyona birisi öldü. Bak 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 terörist gibi bak. Bak tipe bak. Lavuklar üç kişi çimde pusuyorlar. Ben tek başıma Morgana giriyorum içlerine. <laughs> Swain'in yazdığına bak. Script dodge.
Script açtı. Hile, hile, kesin hile.
Kesin hile. Oha lan. Uzun süredir script demiyorlardı bana. Harbiden şimdi mutlu oldum. Oha. Arda sence script miyim ben?
Şu an script olduğumu düşünüyorsan ekrana bir tane muşmula koy. Evet, muşmula. Muşmula çok severim bu arada. Abi orada bizim A D carry'i öldürüyorlar ama. Bekle bekle, pusuya yatacağım şimdi. Arda, senden sinsi bir müzik istiyorum. Senden şu an sinsi bir müzik isteme müziği istiyorum. Şu an senden sinsi müzik isteme müziği. Bak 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 bak. Tam buraya. Yok, hiçbiri yemedi. Aha, burada biri var. Burada bir lavuk var. Niye ben Zhonya bastım? Allah kahretmesin. Öldüm. Öl. Niye? Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben ya? Niye öldüm? Tüh be, bak bir hatadan, bir anlık hatadan baronu verdik, gördün mü? İşte böyle. Hayat da böyle. Hayat da böyle. Her şeyin iyi gittiğini düşünürsün ama bir anlık yapacağın bir hata her şeyi değiştirecektir.
Bir sonraki hayatımda.
Tak, öldün aslan parçası.
Aha.
Gel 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 gel. Ay, yaşamaz oğlum, gel. Ne oldu lan? Nereye gitti bu? Yok oldu lavuk. Uş.
Hop.
Oh, tek.
Hop.
Bak doğduğu gibi ölecek.
Düm tek tek tek.
Neredesin? Yoksun. <laughs> Devam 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 devam. Şımarmaya gerek yok. Devam. Minyon ittirmemiz gerekiyor.
Giriyorum oraya, giriyorum buraya, giriyorum buraya, giriyorum buraya.
Yanlış yapıyoruz. Gi- Okey, on saniye Zhonya'm ama inşallah ölmem. Allah'ım inşallah ölmem.
Gel buraya aynı.
Verdim shield'ını, sen oyna orayı. Ben yokum Eren. Eren aşağı, Eren aşağı. Aşağı.
Aynasız ki gittin.
İşte böyle. Zed Zhonya yedi.
Ha.
Yok. Ulti yedi.
Takım oyunu mu be bu?
Ulti yedi. Swain. Hadi. Tak. İzle şimdi. İyi. Yemin ediyorum size, bana lisede okçu Rasher derlerdi bana.
<unintelligible>
<laughs> Lisede bana o...
Uhud Savaşı'nda tepeyi terk etmeyen birisi vardı.
<laughs> O Uhud Savaşı'nda tepeyi terk etmeyen tek okçu bendim.
İşte o.
Sesi duydunuz mu?
Of Ali.
Ben duydum. İçime kadar hissettim. Ne haberler? Mesela bu arkadaş. Bu arkadaş merakına yenik düştü <laughs> mesela.
Ali. Ha.
Bu arkadaş merakına yenik düştü.
Fazla merak.
Eren ne haber kanka? Tak! Hasarı gördün mü?
Bana da fark etmez kanka.
İzle şimdi.
Attım. Ah, atamadım.
Tamam, ben sana shield verdim. Bunlar sana hiçbir şey yapamaz bebeğim.
Eee, duruyor.
Zed'e geliyormuş gibi izle şimdi. İzle. Yedin onu Zed.
Bir anda dönüyorum.
Yedin onu Zed. A.
Oha! Ne?
Niye Zhonya basmadım lan ben? <laughs> Niye Zhonya basmadım?
Tamam, tamam.
Sizce Morgana Gotik mi Emo mu? İkisinin farkını biliyor musunuz peki? Bence çünkü Gotik olanlar da ikisinin farkını bilmiyor ya da Emo olanlar.
Sol.
Ya anladık birader ya. Üf. Anladık, sen de az önce bir kill aldın diye. Üf. Harbiden ayar oldum bu Zed'e.
Geldim, geldim, geldim.
Tamam. Tamam. Aha. Oha. Oha. Şifa attı adam. Gördün mü?
Ben ölmüyorum. Ne oluyor?
ikide iki veririz ben.
Ne Takım bu.
Fıçık beşte beş. Geliyor.
<chuckles>
beşte. Ne oluyor lan? beşte beş, beşte beş yok. Adamlar beni pompikledi. Saldırın aslan. Evet devam.
Şöyle bir geriye gel. O neydi abi?
Kapadım önünü.
Tamam. yedi kapanı. Nerede lan bu? Supportlarınızın değerini bilin. Hele yüz yirmi altı kilo bir supportunuz varsa değerini bilin.
Bana niye vuruyor kule? Ha, çivilimden dolayı.
Bir tane, pardon affedersiniz ama bir tane daha kuleye vurur musunuz? Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Kadimi al. Zed, Zed ne yapıyorsun lan?
Aga iki saniye daha bekleseniz bana da geliyordu ya.
Hop öyle bir şey yok aslan. Ha, varmış lan. Oha! Oha! Ne oldu lan, gördünüz mü? Did you see that? Tak yedin o. Önünde ben durdum, ben öldüm lan. Böyle bir şey olabilir mi? İzle şimdi.
Bir tane Q atsan şuna.
İzle şimdi.
Ah.
Ya flash atma be oğlum. Evet. Evet. Evet.
Öldü. <chuckles> Abi rahatlatıcı bir süre sonra.
Çok iyi.
Aa, verdiler.
Aa, sır verdiler. Let's go. Tüm skill'leri atayım da şöyle. Oh. Oh. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olabilirsin. Elimden geldiğince her akşam altıda video atmaya çalışacağım. O yüzden yarın akşam altıda kanala bakmayı unutma. Görüşürüz. Bay bay.